Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Karadeniz Rüzgarı Riva ve Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, şu anda yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi Esentepe'de güzel bir yerde komşumuzun evindeyiz. Komşumuzun dediğim zaman ben şahsım kendimde bir üst katta oturuyorum. Bir alt katta da benim gene komşum, çok sevdiğim bir kardeşimizin, Refik kardeşimizin evindeyiz. Ve yanımızda da Refik kardeşimizin değerli annesi, Çınar'ımız daha doğrusu. Evet değerli izleyiciler, sözü de fazla uzatmazdan Çınar'ımıza bir selam verelim, bir ellerinden öpelim, sohbetimize başlayalım. Evet, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın? Şöyle ver elini öpelim, elini öpelim. Evet. <laughs> Şu anda yayındasın. Miraç TV'de dünyanın artık her yerinde bir sürü sevdiklerin seni izleyecekler. Evet. Önce sohbetimize başlamazdan önce size güzel bir çiçek takdim edelim.
Oh.
Böyle çiçekler solar ama siz solmayın. Siz solmayın. Evet. Sizi bir tanıyalım. Memleket neresi? İsim soyisim alalım. Şu anda da yayındasın. İsim soyisim ne? Biz biliyoruz da izleyenler açısından.
Dalga dalga.
<laughs> Nasıl dalga? İsim soyisim.
Fatma Dalga.
Kameraya bakıyorsun, kameraya. Fatma Dalga.
Fatma Dalga.
Evet. Yaş kaç?
86.
Maşallah maşallah, Allah uzun hayırlı ömürler versin. Allah uzun hayırlı ömürler. Fatma teyze.
Efendim.
Kaç çocuk var?
Dört çocuğum var.
Dört tane. Bir tanesi vefat etti.
Bir tanesi evet, üç tane.
Evet. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet etsin.
Amin, Allah rahmet eylesin evladım. O bir tanesi öldü, üç tanesi sağ.
Evet.
Allah onlara, o yattıkça Allah bunlara ömürler versin.
Amin. Fatma teyze, seni çok seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz canım.
Öyle değil mi?
Evladım.
Evet tabii, çınarlarımız. Bu arada anneme selam söylüyorsun değil mi?
Söyle annene çok çok selam söyle.
Annem ne dedi bana biliyor musun?
Ne dedi Allah aşkına?
Ya bu dedi gelsin dedi Rize'ye dedi.
Ha.
Onunla dedi o yemekleri yapar dedi. Ben de çamaşırları yıkarım dedi. <laughs> Böyle güzel dedi. Hava temiz.
Oh.
Böyle Rize'de güzel böyle günlerimizi yaşayalım, geçirelim dedi.
Allah çok güzel olur.
Bekliyor. Evet. Diyor ki senin için çok güzel yemek yapar. Gerçi annem de yapar ama böyle bir sen yaparsın yemek, bir annem yapar. Böyle inşallah bir Rize'de buluşursunuz yani.
İnşallah, inşallah buluşuruz.
Evet. İyi anlaşıyorsunuz onunla. Ananla iyi anlaşıyorsun.
Aa, ben çok seviyorum anneni.
Burada hiç ayrı kalmıyordunuz beraber.
Anneni de seviyorum.
Evet.
Hatice'yi de çok seviyorum.
Öyle değil mi? Evet.
Aa, çok seviyorum.
Biz de sizi seviyoruz.
Çok seviyorum Allah.
Şimdi Fatma teyze, Evlisin tabii, dayı rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Evet, evet.
Kaç sene oldu vefat edeli?
13-14 sene oldu.
14 sene oldu. Allah rahmet eylesin. Ama iyi çocuklarım var. Güzel.
Çok şükür.
Çocukların gayet güzel şekilde sizi bakıyorlar.
Bakıyorlar, Allah razı olsun.
Evet. Bakmayan evlatlar da var tabii.
Evet, evet ama onlar çok, benim evlatlarım çok, yani benim için çok tatlı.
Onun için evet. Evet. Tamam. Şimdi onun için şöyle böyle gençliğine dönersen o zamanlar ne gibi yokluklar çektin? Onları da yeni gençler bilmez. Ne gibi yokluklar çektin gençliğinde?
Miraç,
Evet. Kamera doğru. Evet.
gençlikte böyle elimize çamaşır yıkıyorduk. Elimize, evet vardı bu şeyler, aygazımız falan vardı ama böyle makine var mıydı? Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi yok. Hep elimizde yıkıyorduk, elimize yapıyorduk. İşte.
Kamera doğru, kamera doğru söyle. Evet. Başka ne gibi zorluklar çektin?
Zorluklar başka ne bileyim. Benim pek çok zahmet çekmedim. Benim adı rahmetli bana çok yani iyi baktı.
Öyle değil mi?
Evet, çok baktı.
Ama çok yokluk çekenler vardı.
Evet, evet.
Çünkü yaş 85, değil mi?
86.
86.
86.
Bir 60 sene geriye git.
Evet.
20 yaşlara o zaman ya doğru dürüst bir şey yoktu.
Evet.
Anlıyor musun gençler?
O zaman biliyorsun işte, bu sen bilmezsin ama annem bilir.
Ya evet, biz de 50'li yaşlara geldik ama biz de gerçi yokluk görmedik ama o zamanlarda
Evet, evet. Allah çok şükür, çok şükür. Miraç ben yani desem şeyli yokluk görmedim ben. Çok şeydi benim, ne bileyim, onu benim çok baktı.
evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi Fatma teyze, nerede doğdun sen?
Bulgaristan'da, Bulgaristan'da doğdum.
Bulgaristan'da doğdun. Beyin de Bulgaristanlı.
O şeyle, neresi, senin şey,
Selanik.
Yunanistan değil be. Atatürk'ün memleketi.
Atatürk, Selanik. Selanik.
Selanikli, Selanikli.
Evet. Şimdi gelinler nereli? Bir tanesi Trabzonlu, değil mi?
Bir tanesi Trabzonlu, bir tanesi Yeniköylü, bir tanesi Sinoplu ama İstanbul'da doğmuş.
<laughs> Asas Trabzon kökenli, evet. Yeniköylü. Evet. Yani hep böyle ama güzel bir şey yani gelinlerin değişik değişik memleketten olması.
Yani hepsi İstanbul'da. Evet, evet. Allah razı olsun gelinlerim diye.
Evet, öyle. Şimdi Fatma teyze, başka sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayın aracılığıyla? Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere?
Seviyorum, hepsini seviyorum. Beni sevenleri ben de seviyorum.
Evet. Torunlarında
Torunlarım var. 3 tane o ölen oğlumun 3 tane çocuğu kaldı.
evet,
Bir tanesi güvenlik amiri oğlu.
Evet. Evet.
Kızı üniversiteyi bitirdi, evlendi bir banka memuruyla.
Evet, maşallah, maşallah.
Öbür kızı da 7. sınıfa gidiyor.
Evet. Tabii Refik'in çocukları da maşallah okuyorlar.
Sınıfına o küçük kızı. Refinkiler de okuyorlar.
Selin zaten doktor olacak.
Bu Semih'im İngilizce öğretmen olacak.
Selin doktor olacak.
Bu doktor mu olacak, mühendis olacak bu.
İnşallah bir şey olsun da evi
Öbürsüne abamınkisi şeyde, o da ana, Ufunkiler daha küçükler, o da
Ufo'nun çocukları da daha ufak belki büyüyorlar. Torun seviliyor değil mi kısacası? Evet.
Abanınkiler kızı şey olacak, anaokulu öğretmeni.
Evet. Evet. Kızım da var.
Oğlu da kolejde okuyor, o da diş doktoru olacak.
Maşallah. Sen ne olmak istiyorsun?
Sen ne olmak istiyorsun?
Benim planım yok öyle.
Ha?
Hı?
Daha planım yok öyle.
İyi hadi bakalım. Bunlar da gençler. Evet.
Ufuk'umun da küçük oğlumun da kızları.
Evet.
O birisi hakim olacak, birisi doktor olacak.
Evet. Maşallah.
O Refik'imin, Recep'imin ikisi de doktor olacak kızı.
Evet. Son olarak sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Seni izleyenlere dünyanın her yerinde artık izleyecekler sizi Avrupa'da yani dünyanın her yerinde.
İşte.
Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Ve yeni gençlere de ne söylemek istiyorsun?
Sevdiklerime hani gençlerde olsun, yaşlı da olsun Allah ne bileyim beni sevenleri ben hepsini seviyorum.
Evet. Seni herkes seviyor.
Herkes beni sevenleri ben de çok seviyorum.
Şimdi evet. Şimdi tabii ölüm var. Allah gezinden tabii. Allah gezinden biz bu yayınları niye yapıyoruz?
Evet, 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 doğru. Ha.
Teknoloji ilerledi. Çünkü ölüm var. Yeni doğacak nesil artık ninesini görmüş olacak. Siz hayatta belki yokken onlar doğacak ama görüntüden sizi izleyecek.
Ha, evet. <laughs> İnşallah Miracım. Canım Miracım bak şimdi. <laughs>
Yani canlı görmüş gibi hayattaymış, hayatta görmüş gibi olacak ama Allah uzun ömürler versin. Tabii benim kendi
Abi, cümlemizi, cümle, evet.
babaannem 110 yaşına yaşadı. Daha sen 20-30 sene daha var.
Baba Miracım.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet. Oldu. Seni çok seviyoruz. Allah uzun hayırlı. Tekrar ellerinden evet.
Vallahi ben bak ben de sizi çok seviyorum.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet. Şöyle tekrar ellerinden öpelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Allah ömürler versin.
Seni de. Amin.
Miracım çok seviyorum. Yemin ederim bak ben sizi çok seviyorum.
Sağ ol. Aynı. Biz de sizi biz de sizi çok seviyoruz.
Hatice'm benim evladım Hatice.
Evet. Yani bir büyük.
Evlatlarım da ana sizden iyi olmasın. Çok iyiler. Sizi de onlar da çok seviyor.
Evet. Evet. Epey zamandır zaten yoktun.
Hepimiz iyiyiz. Evet.
Oğlunun yanındaydın. Diğer oğlunun.
Damatım da Giresunlu.
Öyledir. Evet, evet.
<laughs> Size hepsine çok çok selam söylüyorum evlatlarıma, torunlarıma.
Hepsine selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Evet. Evet.
Sevdiklerimin hepsine.
Bu arada kameraman da Selin Dalga.
Selin Dalgam ömürler versin evladım mühendisim.
Bayan, evet, bayan kameraman.
Ha.
Kamera biraz büyük yoruldu ama olsun, o güçlü kuvvetlidir yani.
Yorulsun evladım benim.
Evet. Evet. Bir kameraya bir yakışıklı sallayalım. Şöyle yayından çıkalım.
Hadi.
Ya sallıyorsun böyle. Evet, teşekkür ederiz. Yayından çıkabilirsin.